Gifko Analiz'den selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. on koşulu İzmir programı bizleri bekliyor. Bununla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşarak hem pazar İzmir programında keyif almaya hem de beraber güzel bir kazanç elde etmeye çalışacağız. İzmir yorumlarımız BiTalih sponsorluğunda hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda herhangi bir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar, çok da iyi bir beğeni sayımız var ki yorumların birçoğuna dönüş yapmak istiyorum. Tabii ki de tamamını yapamıyorum ama tüm yorumları da okuyorum. Çok güzel yorumlarla çok güzel katkılar var. Bu anlamda elini taşın altına koyan, desteklerini esirgemeyen herkese de buradan teşekkürlerimi iletirim ki şu an YouTube'da en çok izlenen kanalız. Buralara birlikte geldik, birlikte ilerledik. Bundan sonraki süreçte de birlikte başarılar elde etmeye çalışacağız. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımız var. Buralarda zaman zaman paylaşımlarla beraber sizlere katkı sağlamaya, zaman zaman da güncellemeleri paylaşarak en azından sizlere haberdar etmeye çalışıyoruz. O yüzden de sosyal medya hesaplarımız önemli. Eğer takip etmiyorsanız mutlaka takibe alın derim. Son olarak da bu yayınımız BiTalih sponsorunda yapılıyor. Bitali'de oldukça güzel kampanyalar var. Siteye girip kampanyalar bölümünden takip edebilir. Buradaki kampanyalardan yararlanabilir ve kendinize avantaj sağlayabilirsiniz. Dileyenler alt tarafı bırakacağım linki de bu anlamda kullanabilirler. O zaman kısa öz videomuz, gerektiği kadar konuştuğumuz yayınlarımız devam etsin. İzmir yorumlarına başlıyorum. Birinci alganda birkaç tane tuttuğum at var. Onlardan bahsedip ikinci algan çok daha detaylı bir şekilde ilerleyeceğiz. Birinci koşuya baktığımızda kolay bir şartlı bir ayağı değil burası ama sekiz numaralı Perimira'ya dikkat edin. Tuttuğunuz atları ilave edin. İkinci koşuda altı numaralı Samsat'tan iyi bir yarış bekliyorum. Uygun kilosuyla beraber ön gruba yakın konumlanıp gücüyle birlikte rakiplerini geride bırakabilir. Tuttuğunuz atları mutlaka ilave edin. Üçüncü koşuda üç numaralı Must beyaz bayrak yapma potansiyeli var. Dikkat edilmeli. Öncelikle şans verilmeli. Tuttuğunuz at varsa yazabilirsiniz. Dördüncü koşu yedili plasayanda da iki numaralı Wolf Dead takı değiştirmiş bir isim. Yeni takı düzeniyle beraber oldukça güzel bir uzun çalışması var. Bence uygun şartlarda bu rakiplerini geride bırakması çok çok muhtemel. iki numara öncelik verirse de bir numaralı Notting Hill en ciddi rakibi olacaktır. iki ve bir buradaki genel sıralama.
Şimdi geldik bizi çok daha ilgilendiren kısım ikinci altılı ganyana. İkinci altılı ganyan ilk anda olmazsa olmaz iki atım var. Bunlardan biri puanlamada biraz daha plase konumda kalmasını beklediğim yedi numaralı Beyseran. Bu at son Bursa yarışında takı değiştirdi ve takı değişikliğinin etkisiyle beraber çok başarılı bir dördüncülük elde etti. Çünkü o gün koştuğu grup şu anki rakiplerine nazaran biraz daha böyle istikrarlı koşan, biraz daha başarılı isimlerden oluşuyordu. Bugün İzmir pistine daha uygun bir gruba geliyor. O yüzden aynı performans sürdürmeyi başarabilirse ön gruba yakın konumlanıp rakiplerini geride bıraktığını görebiliriz. Benim favorim yedi numaralı Beyseran. İlk rakip bir numaralı Saad'ın Soyu olacak ki bu at en son İzmir'de kazandığında bu gruba nazaran biraz daha sert grubu iyi bir performansla geride bırakmıştı. Daha sonra bir Antalya serüveni var. otuz üç günü iyi değerlendiren, yeterli hazırlıklar olan bir Saad'ın soyu var. Kilo anlamında bir sıkıntı, sorun yaşamazsa bu grupta mutlaka bir yerlere gelecektir. yedi ve bir olmazsa olmazım. Daha sonra dört numaralı Sarsala, iki numaralı Derebeyi, üç numaralı Kaya Dünyası, altı numaralı Güneren. Mesela bu ata bir parantez açmak istiyorum. Son yarışta önermiştim bu atı. İyi bir performans bekliyordum. Kötü de koşmadı. Bugün çok daha hazır geliyor. Kalabalık gelecekler dikkat edebilirler. Mesela burada bir beş numaralı Baba Yürekli var. El değiştirmiş bir isim. Son ikincinde bir kıpırdandı. Bugün yeni ilgileninde farklı bir yarış yapabilir. Kalabalık geçecekler. Bu ata da ayrı bir dikkat edebilirler. Daha sonra dokuz numaralı Küçük Ercan ve sekiz numaralı Kavasan'da yazılabilecek diğer adaylar. yedi bir dört iki üç altı beş dokuz sekiz sıralamam. Altıncı koşuya geldiğimizde burada olmazsa olmaz iki atım var. Bu iki ata mutlaka öncelik verilmeli. Bunlardan biri dört numaralı Dragon Runner. İyi bir ekip tarafından hazırlanıyor. Engin Ateşler Ekürüsü genelde böyle iyi at hazırlayan koçlardan birçoğu da bir yerlere gelmiş isimler. Dragon Runner'ın da ben benzer bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü yaptığı uzun çalışma çok fazla. İdmanda güzel bir görüntüsü var. Ev sahibi olmasıyla da beraber rakiplerini geride bırakması çok çok muhtemel. Favorim dört numaralı Dragon Runner. Önemli bir rakibi var. bir numaralı Age of Discovery ki yaptığı hazırlıklardan ziyade idmanda çok böyle güçlü bir yapısı var. Hem at pisti yadırgamaz hem de Nurettin Şen tam hakkını verebilirse bence bu atta bir potansiyel var ve kazanarak başlama ihtimali çok çok yüksek. dört ve bir olmazsa olmazım. Daha sonra on bir numaralı Navajo Beauty, dokuz numaralı Gemliğin Kızı ve sürpriz eklemek istiyorum buraya bir tane de üç numaralı Demik Baba. İdmanda beğendiğim atlardan biri oldu. Birincisi kendi hazırlamış. Bütün çalışmayı kendisi yapmış. O yüzden de burada bir sürpriz yazacaksa ki puanlamalara göre konuşuyorum. üç numaralı Demik Baba bu sürpriz isim olmalı. dört ve bir önce, on bir, dokuz ve üç daha sonra.
yedinci koşuya gelecek olursak işin içinden çıkamadığım yarış burası oldu ama biraz da detayına baktığımızda altı numaralı Batman çocuğuyla başlamaya karar verdim. Çünkü yarışta direkt olarak önde gidebilecek atlar yok ama öne gidebilecek atların birçoğu birbirine rakip görecekler. Mesela F D F S, Win for You, ön gruba gidebilecek olan Kral Dayı, yine aynı şekilde Sword Master gibi isimler birbirine rakip görüp erken yürümeye başlayabilirler ki Grand Mission'la beraber start yaşaması King Devil'da benzer. Özellikle Hüseyin Şimşek'le beraber bu tarz hamleleri King Devil'ın da vardı. Batman çocuğu zaten kötü koşmayan bir at. Son zamanlarda iyi performansları var. Eğer bu saydığımız bazı isimler erken tempo yukarı çıkarırsalar, erken mücadeleye girerseler bence bu kiloyla beraber bu mesafede altı numaralı Batman çocuğu çok koşar. Yapacağı ataklarla beraber bu koşunun sürprizine imza atabilir, benim favorim. İlk rakip iki numaralı Win for You. Ben bu atı net bin dört yüz mesafe diyorum. Genel olarak da bu mesafede koşuyordu. Ama son zamanlarda uzun mesafede çok başarılı olan, üst gruplarda bile etkili yaşayan bizlere izletilen Win for You var. Bugün tekrardan kendi grubunda eğer önde gidişatı lehine çevirebilirse şanslı isimlerden biri iki numaralı Win for You. Daha sonra yedi numaralı Sword Master, çok uygun bir kilosu var. O yüzden değerlendirme altına alabiliriz. bir numaralı F D F S, dört numaralı Grand Mission, beş numaralı Kral Dayı ve üç numaralı King Devil deyip ben burayı kapatıyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde burada da olmazsa olmaz iki atım var. Bunlardan biri beş numaralı Dayanıklı Tay. Yani bu at bugün çok iyi koşabilir. Çünkü zaten buna benzer gruplarda mücadele içerisinde kalan bir isim. Hem kazandığı yarışta hem ikinciliğinde hem de son üçüncülüğünde. Bugün üstelik buna ek olarak gidişat olarak da kendini zorlayabilecek bir at yok. Yani en zorlayabilecek diyebileceğimiz at Darlöy. Belki Beyaz Işık. Ama bunlar da önde giden atlar değiller. O yüzden tempoyu kendi vereceği yarışta eğer virajın oralarda üç dört boy öne çıkabilirse oradan sonra yakalanmayan beyaz bayrak yarışı yapıp tatlı bir sürprize imza atan beş numaralı Dayanıklı Tay görebiliriz. Bu attan bugün çok ekstra bir yarış bekliyorum. İlk rakibi iki numaralı Altıntepe. Yarışın süratli gideceğini bilsem Altıntepe'yi banko önerdim. Çünkü bin altı yüzde İzmir'de kazandığı yarış çok etkiliydi ve çok da kolaydı. Bugün yarışın eğer yavaş gitmesinden çok etkilenmezse tabii ki de bu grupta söz sahibi olacak olan bir Altıntepe var. beş ile iki olmazsa olmazım. Bu iki ata öncelik verilmeli. Daha sonra üç numaralı Beyaz Işık Ahmet Çektelci ile beraber ekstra bir yarış yapabilir. on numaralı Kolega ve yedi numaralı Kaya Fatih deyip beş iki önce üç on yedi sıralamasıyla geçiyorum.
dokuzuncu koşuya gelecek olursak burada bir alternatif tekim var. O da beş numaralı Ardahan. Yani bu atın son üç dört yaşa baktığımızda oldukça iyi hazırlıklarla gelip iyi idman pisti görüntüsü olup yarışlarda bir şey yapmasına rağmen bir koşu sonrasında bir türlü o birinciliği elde edemeyen bir at. Üst gruba gidiyor, iyi koşuyor. Alt gruba geliyor, yine geçecek bir rakip buluyor. Bugün bulup bulabileceği en uygun şartlar var. Hem gidişat yönünden liderliği alacak, öne gidebilecek çok fazla at yok. Hem de grup çok uygun. Yani bu şartlarda da artık beş numaralı Ardahan'ın kazanması gerekiyor. İkinci tek arayanlar bence burada Ardahan'ı değerlendirebilirler. Ben bir tane rakip yazacağım. O da yedi numaralı Çerdin. Özellikle son beşinciliğinde Ardahan'ı geçildi ama kötü yerlerde kaldı. Geriye düştü, yol aradı, geldi. Kolay görüntüyle beraber beşinci elde etti. Bugün kilosu çok uygun. Olur da Ardahan yine kendisine geçecek rakip bulursa ben yedi numaralı Çerdi'nin o isim olabileceğini düşünüyorum. O yüzden de rakip konumunda değerlendiriyorum. beş ile yedi buradaki sıralamam. Günün kapanış ayağına gelecek olursak sekiz numaralı Grey Empress'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Bence gün özelinde hazırlıkları en iyi olan, idmanda en iyi görünen at net bir şeyde Grey Empress ki uzun çalışmada çok fazla. Normalde belki işte seriliğine bakabiliriz atların. Belki başka şeye bakabiliriz ama mesafe kısa değil. Yani bugünkü şartlı birlerde bin dört yüz. O yüzden de biraz daha iyi hazırlıklarla gelen, dayanıklı olan atların kazandığı bir gün olacak. Grey Empress ise uzun çalışmaları çok olan, son sekiz yüz kırk sekizlerde yapan, bin iki yüzlük çalışmasında sonları yirmi üçlere indirmiş bir attan bahsediyoruz. O yüzden de ben bu kadar hazırlıkları iyiyken, idmanda da iyi bir görüntüsü varken eğer ilk yarışının sıkıntısını yaşamazsa, sorunla karşılaşmazsa bence bu at bu gruba göre iyi bir at ve bu grubu da geride bırakacaktır. Benim bugün İzmir'deki bankom sekiz numaralı Grey Empress. İkili alacaklar varsa üç tane at önereceğim. Bunlardan biri dokuz numaralı Mirades, yarın cazip çıkabilir. Diğeri dört numaralı Liz ve diğeri de üç numaralı Koca Oğuz. İkili tarzda oyunlar için bu isimleri rakip konumunda değerlendirebilirsiniz. Benim İzmir'deki bankom sekiz numaralı Grey Empress deyip yorumlarımı tamamlıyorum. Umarım başarılı oluruz. Güzel sonuçlar elde ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Bu anlamda destek olan herkese de buradan bir kere daha teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.